Adım Yusuf Kesici. bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Rize Çayeli, Rize'nin Çayeli ilçesinde Aşıklar Köyü'nde doğdum. Eğitimimi, ilkokulu eğitimimi orada aldım. Daha sonra çocukluğumuz oralarda geçti. İşte köy hayatı, çalışmak, çay toplamak, tarımcılık yapmak, hayvancılık yapmak. Yani her, herhangi bir köylünün veya bir köylü çocuğun yaşadığı gibi biz de köyümüzde yaşadık. Ta ki askerlik yıllarına kadar. Daha sonra işte askerlik vatanı görevimizi yapıp İstanbul'a göç ettim ondan sonra. İstanbul'a geldiğimde ilk e, Beyoğlu civarına geldik. Orada böyle bekar evlerinde arkadaşlarla beraber kalıyorduk. İşte bir odada dört beş kişi kalıyorduk. E, o dönemler işte farklı işlerde çalıştım ettim. Mesela kunduracıda çalıştım, berberde çalıştım, terzide çalıştım. Böyle birkaç deneyimim olmuştur. Daha sonra e, Kavacık'a yerleştim. Beykoz Kavacık ilçesine. Ondan sonra esnaf olduk. İşte işletmeler açtık, birkaç işletme. Şimdi halen e, ticaret yapmaktayım. Şu an son işim e, İtalyan ve İngiliz kumaşları ithal ediyorum. Özel dikim yapıyoruz. Ceket ve gömlek dikimi yapıyoruz. Yani ısmarlama elbise yapıyoruz. Bir nevi moda ile ilgileniyorum şu an. E, yaklaşık otuz yıldır Kavacık'ta ikamet ediyorum. Bir dönem Kavacık'ta muhtarlık yaptım. İki dönem yaptım yani bir süreçte. İki dönem muhtarlık yaptım on yıl. Kavacık Spor Kulüp Başkanlığı yaptım. Birçok S T K'larda, sivil toplum örgütlerinde görevlerde bulundum. E, şu an bunların hiçbirinde aktif değilim. Kendi işimi ve ticaretimi yapmaktayım.
Vallahi e, halka hizmeti çok seviyordum. İnsanlara dokunmayı çok seviyordum. Bir gün bir arkadaşım, hatta anı olarak anlatmak istiyorum. Bir arkadaşım Kavacık Mahallesi'nde muhtar adayı oldu. Çok yakın bir arkadaşımdı. Hatta ismini de verebilirim. Hamza Sağlam diye. Kendisi muhtarlığı çok küçük bir oy farkıyla kaybetti. Oturmuş çay içiyoruz, dertleşiyoruz böyle bir çay ocağında. Çok üzülmüştü, inanılmaz üzülmüştü. Kendisine dedim ki hiç üzülme kardeşim dedim. beş yıl sonra dedim arkadaşın girer, seni de ağza yazar. Bak dedim muhtarlık nasıl kazanılıyormuş dedim, o zaman görürsün dedim. Ve nihayetinde kader bizi aynen o şekilde yönlendirdi. beş yıl sonra ben aday oldum. O arkadaşımı da ağza yaptım ve muhtarlığı kazandık. Çok güzel bir muhtarlık yaptığıma inanıyorum. Garip gurabanın yanında oldum. Hastaların yanında oldum. Hastalara yardımcı oldum. Çocukluk dönemimiz çalışmakla geçti. Köyde geçti, memlekette, Rize'de. Çay toplamakla, çalışmakla, tarımla çocukluk dönemimiz güzeldi, güzel geçti. Tabii ki köylerde oyun oynardık ama öyle bir dönemdi ki o zamanlar bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş beş, seksen arası. Oynadığımız oyundan bile büyüklerden bazen azar işitebilirdik. Hatta dayak bile yediğimiz olmuştu. İşte misket oynardık, top oynardık. E çok daha iyiydi o, o dönemlerde komşuluk ilişkiler. Çünkü sosyal medya yoktu. E günümüzde bugün maalesef hepimizin de kullandığı sosyal medya bu ilişkileri biraz daha bitirdi. İnsanlar artık komşular, insanlar, akrabalar e, sosyal medyadan takip ediyoruz. E, ondan dolayı da bu ilişkiler haliyle o zamana göre bayağı bir düşüş yaşıyoruz. doksan beş yılında, bin dokuz yüz doksan beş yılında evlendim. Yani bir, bir ortamda tanıştık kendisiyle. Böyle bir restoran gibi, bir lokanta gibi bir ortamda. Sonra ilişkiler ilerledi ve tanıştık. Evlendik <laughs> yani öyle.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Beykoz'a yerleştim, Kavacık'a. O tarihten bu yana Beykoz'dayım. E, bu da işte otuz otuz iki yıl oldu. E, o zaman köyümdeydim, seksen ihtilalında. İhtilal olduğunu söylediler. O zaman tabii biz ihtilalin ne olduğunu filan bilmiyoruz. Çocuğuz o zaman, işte on iki on üç yaşındayız. E, işte çocuksun, köyde bıçak taşıyorsun yanında. E, bize dediler ki jandarma gelecek, köyü basacak dediler. İşte büyükler işte tabancalarını topraklara gömdüler. E, küçükler cebindeki çakılarını gömdüler filan. E, ihtilali hatırlıyorum. E, o dönem tabii şimdiki gibi çok insan yoktu. Tamamen bir köy havasında bir yerdi. E, biz de Karadeniz'de olduğumuz için böyle yerleri daha sevdiğimizden dolayı burayı tercih ettik. E, ama tabii bizi tetikleyen, buraya gelmemizde sebep olan akrabalarımızın olması, işte onların sayesinde biz de Kavacık'ta, Beykoz'da olduk. Onlar da kendilerinden önce geleni sayesinde olmuştu. Genelde hep böyle oluyor, işte tetikliyor birbirini. E, dediğim gibi o tarihler haliyle daha sakin ve daha güzeldi. Estetik anlamda da çok güzel çalışmalar idareciler yapıyor. Özellikle sahil kesiminden bahsetmek isterim. Biz önceleri hani daha gençken buraya Beykoz'a, Kavacık'a ilk geldiğimizde gezmeye hep Sarıyer'e giderdik, Üsküdar'a giderdik, işte başka semtlere giderdik. Ama şimdi bizim sahilimiz ta Kanlıca'dan, Anadolu Hisarı'ndan Beykoz'a kadar çok güzel bir sahilimiz vardır. Ee, şu anki belediye başkanımız çok güzel çalışmalar yaptı. Özellikle o sahil bölgelerindeki o yeşil alanlar, parklar, bir kafemiz vardı, onu çok güzel restore edip daha güzel bir hale getirdi. Yani sahilimiz güzel, köylerimiz güzel.
Biraz daha, bir tık daha güzel çalışmalar olsa çok daha güzel bir Beykoz oluşur. Ama gayet güzel, memnunuz Beykoz'dan ve idarecilerden. Vallahi e, gençlerimize tavsiyem, bazı değerlerimizi kaybetmişiz. Aslında çok akıllı ve çok güzel bir neslimiz var. Çok güzel gençlerimiz var. Çok akıllı gençlerimiz var. Ama o manevi değerleri biraz herhalde biz ebeveynler olarak gençlerimize veremiyoruz. Onun dışında gençlerimiz çok iyi, çok akıllı. Biraz şu sosyal medyadan e, biraz geri kalıp da daha böyle özüne dönüp daha sosyal işler yaparlarsa çok daha başarılı bir gençlik ortaya çıkar ama iyi gençliğimiz var. E, çalışkan olsunlar, dürüst olsunlar, akıllı olsunlar, adil olsunlar. Onun için onlar bizim geleceğimiz ve onlardan çok büyük ümitliyim ben gençlerimizden. Ufak rötuşlarla çok daha iyi olabilir gençliğimiz. Beykoz'u çok seviyorum. Çok güzel. Yani ilçemiz güzel, doğasıyla, ormanıyla, yeşiliyle. Seviyorum Beykoz'u.